Şöyle koyabilir miyim ben şunu? Şöyle yapıyormuş gibi. Çektiniz mi?
Bunlar pişenler herhalde, değil mi?
Şahane olmuşlar.
Bu keçiler evet çok güzel.
O nasıl güzel bir şey olmuş.
Ne olacak o?
Boyanmasa bile
Bu da siyah çamur işte saksı.
Ben de alacağım siyah çamur.
Şu
Nasılsın Berrin?
İyiyim.
İyiyim ben de.
Nereden başladı? Ben bu yaz emekli oldum. 16 Temmuz'da emekli oldum. Emekli olduktan sonra eski bakanımız emeklileri halk eğitim merkezlerine davet etmişti. Gelin orada kurslarımız var, oralardan yararlanın diye. Ben de o şeyle seramik kursuna gitmek istedim. Aslında Çini'ye de gidecektim ama seramik kursuna başlayınca bu çok hoşuma gitti benim. Hamurla uğraşmak, ayrıca hocamızın bize yaklaşımı falan çok güzeldi. Onun için devam ediyorum aşkla. Her sene de <laughs> gelebilirim açılırsa. Valla ilk başladığın Aralık ayında başladı sanırım işte. İlk başladığından beri buradayım. Bayağı şeyler de öğrendik yani bu kısa süre zarfında bayağı şeyler de öğrendik yani. Açıldığı sürece, olduğu sürece devam edeceğim inşallah. Yaptıklarımı daha çok hediye ediyorum arkadaşlarıma ama hani genel sergi açılırsa katılırız herhalde genel sergimize de.
Siz buradaki yani artık şeyden, züccaciyelerden almıyorsunuz.
Yok, evet, kendimiz yapıyoruz. Kendi yaptığımızı kullanıyoruz. <laughs> Daha önce hediyelerimizi alışveriş merkezlerinden, züccaciyelerden temin ediyorduk. Şimdi kendi yaptığımız hediyeleri arkadaşlarımıza, dostlarımıza hediye ediyoruz. Hem onların hoşuna gidiyor bu, hem biz kendi yaptığımız bir şey verdiğimiz için mutlu oluyoruz.
Seramik macerası aslında ben evde ev hanımıyım şu an için.
Sıkılıyordum. Arkadaşlarla Üsküp sitesinde oturuyoruz. Dedik ki böyle bir kurs açılsın Konuralp'e ve Konuralp'e yakışır hani bir seramik kursu güzel oldu. İstedik, talep ettik. BELMEK'te teşekkür ediyoruz. Sesimizi duydular ve buraya güzel bir kurs açtılar. Yani kendi hobi olarak evde kullanıyorum. Eşime, dostuma hediye yapıyorum. Ve onların nasıl böyle el emeğinin değerini anladık aslında. Orada hani pahalı diyoruz bazı ürünleri ama pahalı olmadığını öğrendik. El emeği gerçekten güzel bir şey. Kendimiz üretmek, hani hiç gitmemiştim bu kursa ama böyle yaptıkça güzel şeyler üretebildiğimi gördüm. Buna mutlu oluyorum.
Şuradan geçelim. Nasıl bir el
Yok, götürmedim. Fırın odası çok sıcak ya çatlar.
Açık dursun.
Ha, açık kalsın.
Ben şunları arkada da yer
Olmaması lazım. Küçük küçük çıkarttım.
Kestin mi?
Ha, küçük yaptım.
Aa, tamam o zaman.
Yani büyük yapmayayım dedim.
Ne kadar güzel olmuş o.
O da varsa onu da şu içindeki şeyle yapayım dedim.
Ama psikolojik olarak rahatsız durumda. Toplamaya çalışıyorum. Bana mı seslendi?
Allah Allah.
Şey demiştim, şöyle çektiğimde.
Orada bir şey
Altını deneyelim.
Dar olduğu için.